Size merhaba arkadaşlar. Bugün size demiştim bir videomda bir tane Minecraft serisine başlayacağım. Kostümüm nasıl? Arkayı biliyorsunuz. Az önce siyah bir karakterim vardı ondan. Creeper oldu. O kadar. Ama Minecraft serimize başlayalım. Köyde başladık. Hayır. Tamam. İlk önce olabilir. Her türlü olabilir. İlk düşmeyle başladık. Düşmeyle başlarız Ege. İnsan ilk düşer sonra kalkar. Abi üç tane odun koyacağınız. Tamam. Sonra bunu koyacağınız. Minecraft bildirimleri. Aynen. Minecraft nasıl oynanmaz? Hadi oynayalım. Ne oldu lan? Tamam. Dört tane odunumuzu kırdık. Koyalım. Kılıç yapacağım. İki tane yapacağım. Neden derseniz Iron Golem neredesin? Iron Golem öldürme. İşleme başlıyorsun aga. Nasıl bir side düştük la? Köy var da. Yukarıda var. Iron Golem gel lan buraya bu çocuğu. Aga adamın adamın korkulur ya. Ben ne olur ne olmaz diye dört blok çekiyorum. Yani böyle vurabiliyorsunuz işte. Neden iki tane yaptım? Çünkü bir tane tahta kılıçın anasını belleyebiliyor. Bellemiyormuş. Ama olsun. Demir. Alo. Üç tane demir. Bunda sandık oluyor muydu? Yok. Bunun bir hali daha vardı, oluyordu yani. Yatahlı matahlı nurahlı li demir gör. Oh siktir. İlk demircimize giriş yapalım. Tamam, hasar alalım. Almak normaldir. İlk oyun. An. Hay, abi ben demir kask giymiyorum ya. Niye demeyin lan? Böyle buraya bırakalım. Ben yok, sevmiyorum. Sevmiyorum. Niye? Hemen artık. Yatak. Yatak. Zaten alalım bir tane. Bu köyden ayrılacağız zaten. Sadece köyde duramayız, değil mi? Burada da zombiler de oluyordu, değil mi lan?
Elim, elimin, kolumun, ayağının. Hmm. Hmm. Aa, su var. Su yerine taş atlasaydım belki ölmezdim. Ne bakıyorsun yarra? Evet. Manzara mükemmel. Ee, manzara ne güzelmiş ya. Toprak var. <laughs> Tamam. Böyle o beş de otuz bir çakıl lazım. Hemen de Nether'dayız. Ben bir hemen şöyle demir eşyalar çekeyim. Çekiyoruz. Bok gibi sesli, ben de biliyorum. Ama hadi varmış. He. Tamam, kalkanımızı da yaptık. Kılıçla yer, anan kılıçla yer bu bu okey, bitti. Soydum abi evini. Hmm. Ama daha bir demir setimiz yok. Oh. Oh, altın da var, mükemmel. Tam istediğim şey. Bir şey. Okey. Bakalım bunda ne varmış. Okey, iyidir ama boşa yapmış kazma. Hemen yedek olarak dursun işte, ne olmuş. Bize oh lazım. Oh. Girdim. Yani. Ben sudakine girmedik. Ona girelim. Bakalım ne varmış. Uy! İki tane yedek. Kazmadan üç tane yedek. İki tane yedek var. Of, oy oy oy. Buna altın koyalım. Elma koyalım. Oldu da bitti. Ay çok hızlı nelere varacağız vallahi. Ben bununla kazacağım. Bir de tekte geliyorsa var ya. Hmm. Sanki yemek güzeldi. Hmm. Geldi mi lan? Gelmemiş. Başarı mı veriyordu gelince? Dur bakalım. Gelmiş mi gelmemiş de. Tuvalete gidip geleceğim. Tamam geldik. Su eve de bakalım. Evet, bok gibiymiş. Bu arada bu ananın nik... <laughs> Ne diyor bilmem. Bilmiyorum. E bilinmiyorsa ne bokuma yarayacak değil mi? Niye? Yamacı kulesi. Hablup lup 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 lup. Gel. Gel. Aman.
Ne oldu lan nedir ya? Fırın yapmadan, kömür almadan demir set oldum. Oldum derken Tiki bana bir çay porsiyon. Kankam geldi. Kanka ne yapıyorsun? Ev alayım mı seni? Alamam. Evde kötü şeyler oluyor. Kandırmak. Tahta eşyaları koyuyorum ya. Oh. Çalışma masasına yapmam lazım. Uhu. Tamam yaptım koyayım. Sonra da yapam. Ayakkabı yok olsun. Ben tahta kıram. Bir bok yapmayayım. Çünkü yapmayacağım. Şunları alam. Koyam. Kıram. Koyam. Kıram. Koyam. Kıram. Hadi be düşmeden. Makkaf. Bir tane çakıl amına koyayım. Heh? Allah şükür. Düştü. Değil mi? Ben malım. Ben malım amına koyayım. Niye biliyor musun? Ben bütün demirleri neye kullandım? Buna. Buna. Hayır. Ama nasıl çıkacağım ben buradan? Ama çıkarım. Oo, suya yapmışlar. Niye sen ölmedin? Ha. İnşallah bir tane daha demirci buluruz diye. Yoksa sıçarız. Şimdi bunun üstü aynı böyle bak. Bunlar da. Okey. Siktir. Bunlar değilmiş. Tamam, yukarı çıkacağım. Sonra yağmacı yağmacı ananın yağmacıların yanına gideceğiz. Bunlarla bir kanki olacağız. İyi. Kanki olursam beni golem de golem benim ağzıma açar. Acıkmışım. Farkında değilim. Ekmeğimi ver. Yam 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 yam. Oh.
Evet, çok güzel. Ama ben bir yerde demir görmüştüm. Gör. Ben, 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 bir, ben bir yerde gömür... Ananın mı ya? Ben bir yerde demir görmüştüm. Bu nasıl kıyafet lan? Mal mısın ama? Ekmek. Ne veriyorsun ekmek? Bok mu veriyorsun? Kim etti o? Hmm, üç. What the fuck? Ben yatmaya gidiyorum. Anam anam. Yatacağım. Kapı açalı açık ya. Üşüdüm. Oyunda diyormuştum. <laughs> Mağara doğdular. Setli metli. Ben ne yaptım lan? Set mi metli falan dediğim an. Bundan bahsediyorum. Neyse biz umursamayalım. Ah siktir. Evet artık bunları da kullanacağız. Mecburuz. Bunun evladı buraya kadar takip etmiş piç. Gerisini düşünmeyin iğrenç zırhlarını. Yeterince yeter bize. Yani Yağmacı kulesinden demir alabilir miyiz ki? Onu düşünüyorum. Alamayız belki, alırız da. Aslında bir kırık taş falan bir şey ama ama şimdi kırmayı borcu. Ah, yapamadık. Ne yapamadın amına kodumun amına amına hanıma hinama hudena ama ne kadar amına. Sen bana orada beni bekleyeceksin öyle. Tamam mısın lan? Mol. Şurana koy, içine koy. Koy. Bir tane demir getir.
Evimi almam kimseye. Alacağım. Hayır. İlk hakkı seriyim ölemem. Hayır. Hayır. Ölemem. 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 Kapat şu kapıyı. İlk hakkı serimde ölecektim. On iki dakika olmuş. Ben fişek yapabilir miyim şimdi? Ee, benim kömürüm de yok. Bir şeyim de yok. Hiçbir şeyim yok. Doğru. Şöyle kıralım. Hemen orada koşalım. Anasını. Evin patlattı. Ama odunu verdi. Bu da iyidir. Sanki benim buradan vurdu. on sekiz tane var. Bir tane koyayım. on sekiz tane var. on sekiz tane var. Demirim yok. Mal mıyım lan ben? Koyalım. Lan harbiden mal. Buralarda bir yerde görmüştüm. Ego. Peki ben buralarda görmüşüm bir demir miyim? Hay ananı s**eyim ya. Hay ananı bacının a... Aga ben baştan başlayayım. Evet. Ben demir set oldum çünkü kas kas takmayı sevmiyorum. Yağmacılarla kavga ettim. O kısımları çekmedim. Nedir bölümü ikinci bölüm ya gelmesini istiyorsanız hiçbir şey yapmayın ama zaten atıyorsunuz mu like? Yok. Niye? Beğenmiyorsunuz. Kıçınıza gitmiyor. Neyse. Şuna basayım. Ha, beğenmiyorsanız beğenmeyin ama. Beğenin la bir kere. Yorum atın. Ha bebeği ya. Uzun oldu. İnsan bundan korkar mı? Korkmaz. Like at.